Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Evade oynayacağız ve bu oyunda canavar suratlar bizi kovalayacak ve biz de bunlardan kaçmaya çalışacağız. Eğer yakalanırsak yere düşürüyorsunuz. Şimdi hemen tur başlıyor. O yüzden ben size bir şey el feneri, bir de işe yarayan araçlar, iki de böyle envanteriniz var. Tabii benim envanterde sadece kola var şu an.
I'm Pickle Rick! Turn myself into a pickle, Morty!
Ay Pickle Rick. Aa!
Boom! Wubba lubba dub dub!
İki tanesinin de üstüne mi atladım ben ya?
Turn myself into a pickle, Morty! Boom! Big reveal, I'm a pickle. What do you think about that? Turn myself into a pickle.
Yemin ediyorum hıyar turşusuna öldüm ya. Bakon canlandır bizi aga. Biz burada ölüler sürüsüyüz arkadaşlar. Şu anda. <laughs> Bacon please yazıyor. Şuraya çıktım. Allah'ım kafamı yiyorum. Kafayı yiyorum. Tamam, ben menüye dönüyorum. Menüde de hazır menüye girmişken size bir de menü göstereyim. Şimdi ekipmanlar kısmında bunlar var. Bakın 10. seviyeyim ben. Karakter dükkanında bunlar var. Emoteler var bakın. Bende bu var. <laughs> Ben bunu almayı düşünüyorum. Burada taşıma animasyonları var. Arkadaşınızı taşırken. Bakın bunu da şöyle tutuyorsunuz. Pizza delivery. Birini mi taşıyorsun? Sadece işin diğer günü. Taşınan oyuncu arkanda kalır. Cradle. Bebek gibi taşı diyor. <laughs> Neyse, eşya dükkanında burada fener var. Yardımcı programlarda şöyle merhamet denilen diye bir şey var, anlamadım ben bunu. Burada tuzak var. Bu zamanlayıcı, radyo ve radar var. Daha sonra şurada grapple var. Kullanılabilirler de ışın, floodlight, ışın, floodlight, bariyer, maden ve sensör sizi next botlardan koruyor. Bu da sizi hızlandırıyor. Ben bir tane şundan alacağım ve 3 tane bariyer alıyorum. Tamam, şimdi oyuna dönebiliriz.
Şimdi bir dakika, emoteleri nereden açıyoruz? E mi? F mi? Yok. T. Yok, T ıslıkmış. Ha, G emote. 1. Düt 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 düt. <laughs> Tamam. Koş koş koş. Sprint yok mu? Umarım Pickle Rick'e düşmeyiz aga. I'm Pickle Rick. Herkes bir yere bariyer yerleştiriyor. Ekranda kırmızı çıktığında ve püf diye bir ses geldiğinde bilin ki Nextbot geliyor ve sizi gördü. Ne yapıyorum? El feneri açtı. Dur ben de açayım. Allah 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 Allah.
Yeah, I like to solve the puzzle.
All right, go ahead.
<laughs> Yep, yeah, I like to solve.
Aa! Sas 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 sas. Aa! Beni mi takip ediyor anlamadım. <laughs> Saçmalığa bakın. Koşarken öldüğüm için artık hızlı yürüyorum. Pardon, hızlı sürünüyorum. Ne olur canlandır beni. Aa, kafasında taşıyor beni. Sağ ol. Sağ ol. Hala bariyerim var. Ben bu bariyer... Ya yine mi?
Yemin ediyorum şu turda bitsin, videoyu kapatıp direkt Roblox'u sileceğim ha. Evet de en sinirlendiğim an bu olabilir ya. Canlandır Allah'ını seviyorsan beni canlandır ya. Hı, tamam. Ben elimde bariyerle gezeceğim bundan sonra. Karşıma Sans falan çıkarsa şak diye koyacağım, sonra basacağım. Bir şey yok. Dur kendime asa... Tur bitti. Neyse, evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı, bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.